Aşk lyrics. Aşk bir sebepten gel gir dünyama. Patladı mı? Patlamadı. Patlamadı ses, gördün mü? Ebu Cehil. Patlamadı ama kafa kişi aynı. Ya ben size...
Kafi.
Ben anlatıyorum seyretini.
Kar,
Ver müziği, müziği ver. Müziği, müziği ver, müziği. <clears throat> Selam dostlarım, ne haber, nasılsın? Ben Rammus Fitnet'ir, yirmi beş yaşındayım. Evet, hala bekarım. Taliplerimi bekliyorum. Odam daima temizdir, kendim temizlerim, yatağım da tertemizdir, askırıma daima çorabımı asarım. Ve bu benim bir rutinim. Ve artı olarak çoraplarımı da olsa asarım. Çamaşırlarımı da oraya asarım. Ne var ne yok hepsini oraya asarım. Ve bilgisayarım rutinim hep aynıdır. Her zaman açıktır. Nargilem her zaman sağımdadır. Başka da bir şey yok. Saygılar kestik.
Vallahi ben şöyle başlayayım. Öncelikle o kadar da yakışıklı bir adam değilsin. Yani Caddebostan'a insem senden on tane bulurum.
Bulursun.
Belki bir tık üstüsün.
Bulursun bu arada.
Belki iki tık.
Yani bu konuda bu kadar detaylı inceleme yapmanın sebebi sağdan soldan duyduğun, aslında erkeklerden hoşlandığınla ilgili bir yorum duydum. Bu yüzden bu kadar. <laughs> Bu yüzden bu kadar yakışıklılığa önem veriyorsun. Gerçekleri konuşuyorum diye bunu oyun mu sanmıştın sen?
Hayır.
Bu bir oyun değil, yüzleşme. Sen not mu aldın?
Yo.
Sürekli bir aşağı bakıyorsun da.
Yo.
Yoksa aradığını mı bulamıyorsun orada?
Bayağıdır evlenmiyorsun.
Evet.
Evlilik evlilik. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Ne? Yo.
Yani çoluk çocuk falan düşünmüyorsun.
Sadece ev, evlilikte mi çalışıyorum ya?
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Duyduğuma göre çevrede insanlar <laughs> sarı kanarya değil de serçe diye.
Özetlemem gerekirse bolluk seviyor. <laughs> Çok çirkin bir konuşma oldu.
Ufak Tuğkan'ı en son ne zaman gördün?
Dün gece gördüm. <laughs> Bak Tuğkan'ı sen ne zaman gördün?
Allah bilmiyorum. İsmi Burak olsa her gün giderdim, her hafta.
Allah Allah. Bu işler isimli oluyor yani.
Ben öyle bir şey demiyorum ki. Ben dedim ki sana. Ben şunu sayıyorsun zannediyorum. Yaşadı mesela birinci gün birinci yıl değil, anladın mı? Bir günlük. Mesela kırkı çıktı derler ya. kırk günlük. Aylık, üç aylık, altı aylık, sekiz aylık, dokuz aylık, on iki tamamlandı mı bir.
Kemal o ana karnında oluyor, ana karnında. dokuz aylık, altı aylık.
Ulan orayı lan artı dokuzu eklemiyoruz oğlum, o dokuzu zaten.
Ya şimdi ananı bak, ana karnındayken dokuz aylık.
Aa, hayır hayır Kemal. Aa.
Hayır hayır.
Hiç olmaz Kuzi Allah'ını Kur'an Kuzi iki dakika dur sen yeni
on.
Hayır.
anasını siktin.
Hayır öyle olmuyor. Sen ayrı artı dokuz ekledin. Ananın amından çıktı. Pardon, özür dilerim.
Çıkınca bak.
Baba sen ne?
Ee,
Baba sen ne anlatıyorsun amına koyayım anasının amından?
çok özür dilerim. Ana... Hayır hayır pardon, çok özür dilerim.
Merhabalar.
Lan ne oldu? Hayır hayır hayır. Oğlum dalga mı geçiyor bu? Ya bildirim. Ya sıçarım böyle şansa ama ya. Dalga mı geçiyor bu benimle? Ya bırak Allah aşkına ya.
Dikkat et Nomad. Düşmanla temasa hazır ol.
Acıdı.
Şaka işte, dinleyelim.
Sus.
Aşkım gel buraya gel. Aç kapıyı. Aç. Aç.
Bağırttırma Bekir bugün beni. Dün komşular rahatsız oluyormuş. Yavaş biraz yavaş. Nasılsın insan değilsin.
Oha cam açın cam açın komşu.
Gütan kapışacağım Gütan.
Yavrum benim bak bu donu yeni aldım bak pazardan on lira.
Nike mi?
Nikele don. elli dokuz doksan.
Sevgili Durex, e, sınırsız sayıda prezervatif istiyoruz sizden. Gerçekten chatimizde bir sürü genç insan var ve korunma endeksli bir kampanya başlatmak istiyoruz. on bin aboneye özel otuz beş bin tane takke istiyoruz sizden. Teşekkür ederiz. Onu kargosuyla kim uğraşır düşünsene, bir tane yolluyorsun.
Oğlum şimdi Ferit sırf yakışıklı diye Ferit'i takip edenler var. Onlar oyun oynanınca sıkılıyorlar. Ferit'in araya bunları serpiştirmesi güzel oluyor bence. Onu onu fark etti bir iki yıldır Ferit onu iyi yapıyor. Arada böyle bir işte sırt sırta, kıç kıça falan onları böyle bir açıyor. <laughs> Abi ya. <laughs> Abi ya yapıyor. Tamam cepte. O, o tayfayı arada bir hoş tutacaksın. Sonra girip Valorant'ta kelle avlayacaksın. Oturttu.
Çünkü şaşırdım ya. on beş dakikaya mı? beş beş. Sesini yükseltmesin yazsanız ama. beş beş. Tamam tamam. beş beş. Tamam tamam. Bu da içip içip.
Tamam abi tamam.
Mojito yaptığı günden. Arkadaşlar bak.
Abi, Tamam dedik yani.
abi tamam tamam. Delirdi adam, delirdi.
Tamam dedik yani.
<laughs> beş beş. Tamam.
Öleyim, beni bir sonraki gece öldürün ama bugün Kemal'i asalım Allah'ını seversen.
Niye? Yalan yalan.
Bu orospu çocuğu anam oyun boyunca ne dersem bağırdı çağırdı oynatmadı. O,
e, blaze yaptım. Sayın Kurtlar blaze yaptım. Kurt kurtu hiçbir zaman satmaz. Kurt sürüsünden ayrılmaz.
ya, Şey
Kurt sürüden ayrılanı kapar.
Ya
Kurt insanların bu en yakın dostudur. Kurt dedin mi Türkiye'nin geçmişinde bile kurtu görürsün. Her yerde bu kurt simgesini. Asildir. Tükenmezdir. Bitmez.
Aşkım ben çok korkuyorum. Buraya gelsene.
Yapacağınız iş.
Yandan gir, yandan. Yandan girin oğlum. Yandan girin.
Abi şöyle yapayım. Heh.
Yok amına.
Ama sen bu şekilde öldürürsen yapma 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 yapma.
Yetmedi sana Konya kızı.
Beyler müzik kapat, sıraya geçsin. Müzik kapat.
Finalde alırsak bir de bizi verirlerse ah yalan dünya çalacağım globale. Tamam.
Helal be.
Okey okey dur. dur.
Sen ne yapıyorsun?
Oğlum ben çözdüm. Bak bak bak.